Merhaba arkadaşlar, bu videoda After Effects'te üç D kamera tracker efektini ve track kamerayı öğreneceğiz ve onunla birlikte bir yazıyı veya bir şekli bir yüzeyin üzerinde veya duvarın üzerinde sanki zaten oradaymış gibi yapıştıracağız. Burada bir videom var. Gelip bunu ekledim şuraya ve Effects and Presets sayfamı açtım. Buraya üç D kamera zaten bu kadarını yazınca geldi. Bunu çekip ekledim videoma. Ekledikten sonra dokunmayın. Analiz yapıyor. Analizini yaptıktan sonra bu sayıları değiştirin. Yaparken değiştirirseniz baştan başlayabilir. Bunu yaptıktan sonra error de verebilir. Error vermemesi için neler yapmanız gerekiyor? Birincisi, videonuz tek sahneden oluşması gerekiyor. Bir sahneden başka bir sahneye geçerse error verebilir. İkincisi, ne kadar kısa bir video olursa o kadar rahat yapabilirsiniz. Üçüncüsü, videonuzda hareket eden bir unsur olmasa çok daha rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Mesela bir araba veya geçen herhangi bir insan olmasa çok rahat bir şekilde analiz edebilir. Burada yüzdelik oran veriyor zaten. Birinci adımını bitirdi. İkinci adıma geçti şu anda. Turuncu oldu bu. İkinci adımda bittikten sonra bizim için noktalar getirdi buraya. Şu an diyebilirsiniz ki ben bu noktaları göremiyorum. Ya yakınlaşabilirsiniz veya gelip bunun analizi bittikten sonra bu iki sayıyı değiştirebiliriz. Birincisi, buna gelip mesela yüz elli deseniz noktalarınız daha da büyüyor ama efekti seçmeniz gerekiyor. Efekti seçmeseniz göstermiyor noktalarınızı bu şekilde. Sonra bir yazı koymak istiyorsunuz şu duvarın üzerinde. Ona göre birkaç nokta oluşturmuş. Şu an noktalarımıza bakarsak mavi, kırmızı ve yeşil noktalar var. Bunları X, Y ve Z'ye göre bulmuş ve üçü için birden bir ortak nokta bulunca kırmızı şeklinde böyle bir işaretle gösteriyor bunu. Biz herhangi bir yerde duvarımızla paralel bir nokta bulursak, mesela burada bile olabilir. Buraya dokunursak bakın bunlar yamuk mesela. Buradakinde sağ tık yaptım. Bakın solid diyebilir veya text diyebilir. Text dedim ve böyle bir şey geldi. İşte geldikten sonra şu an dikkat ederseniz iki tane katman ekledi benim için. Bir tanesi kamera, diğeri de benim yazım. Kameranın konumuna bakmak istersek gelip buradan bunu tap yaparsak böyle bir hareket yapıyor. Gördüğünüz gibi keyframe vermiş. Bunun zamanını değiştirirsek yaptığı hareketi görürüz bu şekilde ve aynı şekilde getireyim sayfamı. Yazımı şu anda duvarla paralel bir şekilde getirdim buraya. Şimdi yerini de değiştirebilirim. Sıkıntı yok. Ona göre hareket edecek videoyu oynatsak ama birazcık yamuk olmuş sanki. Başka bir noktada seçebiliriz bunları silerek. Benim efektim durduğu için bir daha seçersem noktalarım geliyor ve başka bir yazı da ekleyebilirim veya bunu da değiştirebilirim. Şu anda yazımın mesela rengini değiştireyim. Karakter sayfasına geçerek buraya yakın bir renk seçebilirim. Böyle bir renk iyi mesela. Bunu seçtim. Yazımın şeklini ayarlayabilirim istediğim şekilde ve hatta gelip buradan toggle switch kısmına bastım. Mesela diyelim ki Color Burn efektini seçtik. Bu şekilde oldu. Biz yazımızın rengini değiştirirsek daha doğal bir şekilde yapabiliriz. Videoyu oynatsak gördüğünüz gibi kamera nasıl hareket ediyorsa, biz videoyu şu an oynatsak gördüğünüz gibi kamera nasıl hareket ediyorsa bu da hareket ediyor ve sanki duvarda yapıştırmışız bunu. Ben şu an videoyu oynatsam sanki bu yazı zaten duvardaymış gibi gözüküyor. Renginden dolayı birazcık hareket ediyor. Yoksa bir sıkıntı olmuyor. Ben rengini hatta değiştireyim ki daha iyi bir şekilde gösterebileyim. Karakter kısmından bunun rengini gri gibi bir şey yaptım ve bunun modunu değiştirerek multiply yaptım. Gördüğünüz gibi yazı buraya göre hareket ediyor. Şimdi gelip bunu yapmanın başka bir yolunu da deneyelim. Bu ikisini sildim. Efektimi de sildim. Gelip burada tracker sayfası var. Bunu açtım. Eğer bulamazsanız Windows sayfasından açabilirsiniz. Bakın burada. Gelip bu videoyu silelim. Başka bir video deneyelim. Videomu ekledikten sonra seçtim videomu. Getirdim buraya. Şu an dikkat ederseniz burada bir duvarın üzerindeyiz. Demin düz bir yerde yapmıştık. Tracker sayfasında Track kamera dersek aynı şekilde üç D kamera tracker'i getiriyor ve analiz yapmaya başlıyor. Analiz yapmasını bekleyelim. Birinci kısmı bitirdi ve turuncu oldu bu şekilde. O da bitti. Şu anda bizim noktamız çok büyük. Gelip bunu yüzde yüzden otuz yaptım ve yine efektimi seçmem gerekiyor. Yine de büyük. on yaptım. Şu anda daha iyi oldu. Noktalarım da küçükmüş. Onları da yüz elli yaptım. Birazcık daha büyük gözüksünler diye. Şimdi ben duvarıma göre bir yeri seçmem lazım. Hatta gelip buralarda da seçebilirim. İleriye gelirsem videoda duvarın şurasında da noktalar var. Demek ki ben bunu burada seçersem beşinci saniyede buraya gelip bunu burada gösterecek. Tek yapmam gereken şu duvara göre bir yer bulmam. Mesela burası iyi gibi. Sağ tık yaptım. Create Text and Camera dedim. Oluşturdu. Bunu oluşturduktan sonra işte yerini değiştirirsiniz. Zaten kamera buna göre hareket edecek. X yönünde hareket ettirebilirim ve ilerisine getirebilirim. Bakın getirdikten sonra duvarın orasında gözükecek. Ama ben buraya getireyim şimdilik. Bunun rengini bu şekilde yapayım. Modunu multiply yaptım. Ve şu an oynatırsak videoyu bu şekilde sanki zaten duvardaymış gibi gözüküyor ve ona göre hareket ediyor. Ben bu yazıyı gelip şuraya da koyabilirdim. X yönünde bunu hareket ettirdim ve en sona götürdüm. Şu an videoyu oynatırsak yazıyı orada gösterecek. Sanki duvarın orasındaymış gibi, ama buradan bir nokta seçseydik daha doğal olabilirdi. Noktamızı oraya göre oluşturmuş. O yüzden birazcık hareket ediyor ama demin yaptığımız, burada yaptığımız doğal bir şekilde hareket ederdi. Gördüğünüz gibi tamamen oradaymış gibi gözüküyor. Bunun renklerini daha iyi ayarlayabilirsiniz ve buradaki modları değiştirerek şimdi gelip son bir örnek yapalım. Bunları sildim. Composition'ı sildim. Şöyle bir video getirdim. Bunun için yine analizini edelim. Gelip gelip üç D kamera tracker'ı getirdim. Ekledim videoma ve analiz etmesini bekleyeceğim. Evet, yine ikinci adıma geçti.
Ve bitirdi işini. Şu anda dikkat ederseniz sadece binalarda buldu noktaları. Çünkü hareket eden birçok nesnemiz var görürseniz. Ama bu binada bulmadı mesela. Dikkat ederseniz. Ben gelip şu anda zaten noktalarım çok küçük geldi. üç yüz yaptım. Seçtim efektimi, seçmesem gelmiyor. İşte gördüğünüz gibi hem buralar küçük, yüzde bin yaptım. Hem noktalarım küçük, hem de gelip burada bulmamış mesela. Bu binaya göre bir nokta seçip sonra yazımı buraya da taşıyabilirim ama başka bir yolum da var. Gelip şu seçeneğimi açıp ikinciyi seçersem baştan analiz yapmaya başlıyor ve işini bitirmesini beklememiz lazım. Bitirdikten sonra bizim için yeni noktalar bulacaktır. İşini bitirdi ve benim için şu anda bakın bambaşka noktalara getirmiş. Çok büyük olmuş zaten bu. Şunu binden beş yüz yapalım. Efektimi seçeyim. Yine büyük. iki yüz yapalım ama yine de büyük, yüz elli. Evet, şu anda bu binada noktaları bulduğuna göre ben gelip burada bir nokta bulup ona göre yazımı yazabilirim ve buranın üzerinde sağ tık yapıp şöyle bir şey getirdim. Boyutunu küçültüyorum ve buraya koyuyorum. Rengini de değiştireyim. Karakter sayfasından kırmızı yapayım mesela ve modunu da değiştirip darken yaptım mesela. Ve şimdi videomu oynatsam gördüğünüz gibi kamera hareket ediyor ama yazı orada duruyor ve sanki o binada yazılıyormuş gibi hiç hareket etmiyor. Evet, bu dersimiz bu şekilde. Daha sonra bu konuyla ilgili daha çok araç öğreneceğiz. Umarım faydalı olmuştur bu video. Sorunuz varsa yorumlara yazın, cevaplarım. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.